Kızıma iftira attılar dedi ilk etapta.
Evet.
Yani insan kendisine bu kadar zarar verecek şeyi niçin yapar diye soruyorum. Bir Müslüman bir kadına iftira atmak, Müslüman bir erkeğe iftira atmak Allah'ın şiddetle yasakladığı bir şey. Ne elde edeceksiniz? Birilerini inandırabilirsiniz. Birilerini kandırabilirsiniz. Mahkemeyi bile yalan şahitlikle kandırabilirsiniz. Çünkü söylenene göre karar veriyorlar.
Yanıltabilirsiniz değil mi? Evet.
Ama Allah'ı kandıramazsınız. Ve çok güzel bir atasözü var. Deniyor ki, çorbana ne doğrarsan kaşığına o gelir. Kendi hayatlarında bedellerini mutlaka ödeyeceği bir yanlış yapıyorlar. Sen bir masuma iftira atacaksın ve Allah bunun hesabını sormayacak. Böyle bir şey yok. Huzurundan, sağlığından, evladından, eşinden, ekonomisinden, çevresinden bilemiyorum Allah neyi takdir eder ama hiç yolu yok. Yanlış davranmak, bilerek yanlış davranmak, tarlasına, bahçesine, saksılarına, benim tanımım bu, hormonlu deve dikeni ekmek gibidir. Yaşam yeri bırakmaz, yaşam alanı bırakmaz. O kadar büyürler ki, o yüzden de ahlakı güzel olmadığı zaman o insana her şey meşru gibi gelir, her şey caiz gibi gelir.
Allah korusun. O tabii.
Ama Allah'ın bir kanunu var, Allah'ın bir kuralı var. Allah diyor ki, benim dediğime göre yaşarsan huzurlu olursun. Eğer benim dediklerimi yapmazsan, kuralları aşarsan, kendin bilirsin, bedelleriyle de sen karşılaşırsın. O yüzden de dini bilmenin, ben dindarım diye görünmek kolay.
Tabii.
Tesettüre girersiniz, namazı kılarsınız, arada camiye gidersiniz, herkes sizi dindar zanneder. Ama Allah'ın bize ne dediği önemli. Dindar olmak, ahlaklı olmak demektir. Dindar olmak, karşısındakinin hakkını, hukukunu Allah için korumaktır. Dindar olmak demek, kendisi iftira attığı zaman belli ki bir çıkarı olacak. Kendisi iftira attığı zaman belli ki bir menfaati olacak. O menfaati elinin tersiyle itip de, Ya Rabbi ben az da olsa doğru olana talibim diyebilmek, dindarlık ahlaktır.
Ne güzel.
Allah'ın bizim tesettürümüze ihtiyacı yok. Allah'ın bizim namazımıza, orucumuza ihtiyacı yok. Bunlar bizim hem safımızı belli etmek, hem bir bütünlük oluşturmak için Allah'ın bizden istediği şeyler. O yüzden de bunun içini yanlış şeyle doldurduktan sonra ancak dinden nefret ettiririm. Nitekim bugün ben dindarım diyenlerin yaptıkları insanlarda din algısını bozuyor. O yüzden de kimsenin dindar gibi görünüp de dine zarar verecek bir algı oluşturmaya hakkı yok.
Maalesef, maalesef.
Allah soracak, ben öyle diyorum. Allah Yahudilere ayrı hesap soracak, Hristiyanlara ayrı hesap soracak ama Müslümanlara diyecek ki ben bu dini sana böyle mi gönderdim? Herkes anlayışının gereğini yapacak. Hani sen Müslümandın, hani sen teslim olmuştun? Şu anda paraya teslim oldun, şu anda makama teslim oldun, şu anda itibara teslim oldun, şu anda kendini güzel göstermeye teslim oldun, şu anda sen kendini insanlar nasıl onaylayacaksa, nasıl gökyüzüne çıkaracaksa sen ona teslim oldun. O yüzden de hani bana teslim olacaktın, hani bana teslim olacaktın?
Gelip geçici şeylere teslimiyet. Gelip geçici şeylere.
O yüzden de Allah-u Teala'nın istediği bir hayat biçimini anlayış ve yaşayış olarak hayatıma getirmek ahlaktır. Dolayısıyla kızına iftira edilmesi kendilerine yanlış yapılmıştır. Bazen şöyle oluyor. Bunu ben hocamızın anlattığıyla, derste bir hocamızın anlattığıyla kendim organize ederek oluşturduğum bir cümle.
Buyurun. Buyurun.
Diyor ki bir ortam, varsayalım ki çok riskli bir ortam. Orada o kulun kalmaması gerekiyor. O insanın kalmaması gerekiyor. Çok ciddi zehirli gazlar var, rutubet var ama insan oraya alışmış çıkmak istemiyor. Allah onun köşesinden akrep çıkararak onu oradan çıkartır.
Hı hı, anladım.
Sen burada bulunmamalısın der. O akrep hayırdır. Çığlık atarak kaçmış olsak bile Allah o mekan senin için uygun değil diyor. Belki de Allah iftira atarak kızınızı oradan hayırla uzaklaştırmak için onların bu iftirasını vesile kılmıştır.
Şer görünenden çıkan hayır misali değil mi hocam?
Onlar iftira atmakla kendilerine yazık etmiştir ama Allah kuluna layık gördüğü daha hayırlı bir yer için geçiş süreci yaşatmış olabilir. Bilmiyorum. Yani başınıza gelenler hayırdır, şer zannedersiniz, şerdir, hayır zannedersiniz.
Anladım efendim.
Siz bilmezsiniz, Allah bilir diyor. Burada şuna da dikkat etmek lazım. Sen bana iftira attıysan ben daha çoğunu yaparım demek, onların tuzağına düşmek demektir. Din, bizim dinimizde, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala zarara zararla karşılık vermek yoktur diyor. O yüzden de tavrımızı bozmayacağız, hanımefendiliğimizi, beyefendiliğimizi ve mümin inancımızı bozmadan duruşumuzu koruyarak Allah'a sığınarak hareket edeceğiz. Onun dışında çocuklarım namaz kılmıyor diyor. Hanımefendi, çocuklarınıza, eşinize kağıdı kalemi elinize alın ve şunu deyin. Ben size iyi bir annelik yapmaya çalıştığımı zannediyorum ama hangi sözlerim size itici geldi? Hangi sözlerimi baskı gibi algıladınız? Ben ne yaptım da siz bu duruma düştünüz? Kimseyi suçlamayalım. Önce suçu kendimize arayalım. Acaba ben ne yaptığım için ya da ne yapmadığım için böyle oldu? Samimiyetle bunu herkese tavsiye ediyorum. İnanın psikoloğa gitmekten daha etkili olur. Diyeceksiniz ki hayatım, aşkım, kocacığım, güzel, dünyanın en yakışıklı beyefendisi, dünyanın en değerli beyefendisi.
Ay canım benim.
Bir beyefendi diyor ki eşim bana bir kere bile canım kocacığım demedi, aşkım demedi. Ya ben eşimden güzel söz duymak istiyorum diyor. Bir başka hanımefendi de diyor ki, hani bunun iki taraflı da var.
<laughs> Tabii tabii çok önemli, doğru.
Eşim bana bir kere seni seviyorum demedi, bir kere canım demedi.
Ben bunun eksikliğini hissediyorum. El ele diyor dışarıda yürüyen çiftleri görünce Allah'ım neden benim eşim benimle böyle samimi değil? Dışarıda diyor bana o kadar iyi davranıyor ki hep dışarıdan içeri gelesim yok diyor. Yani o kadar iyi ki diyor millet aa ne mükemmel eşin var diyecekler. Ben akrabalarıma bile eşimin evde bana yaptıklarını anlatamıyorum. Kimse inanmıyor. Ya abla Allah'tan kork, melek gibi kocan var diyorlar bana diyor. Ama sen gel evde gör diyor. Dolayısıyla biz doğru olduğunu zannederek baskı yapmış olabiliriz. Din adına baskı yapmış olabiliriz. Dinden soğutmuş olabiliriz. Namaz kılmıyor diye onu taciz etmiş olabiliriz. Hatta beddua etmiş olabiliriz. Çocukları dinden soğutmuş olabiliriz. Ya da biz doğru davranıyor olsak bile çocukların bir arkadaş çevresi var. Değerlerimiz çatıştığı zaman ergenlik dönemine kadar iyi bir duygusal bağ oluşturamamışsak çocuklar arkadaşlarını seçiyor olabilir. Evi mutsuzluk, eşimizle, eşlerle yapılan ciddi çatışmalar aile ortamını çocuklar için yaşanılmaz kılıyor. Çocuklar ne oluyor? Evden uzaklaşıyor, anne babadan uzaklaşıyor, arkadaş çevresine yaklaşıyor. O zaman da anne babadan sağlam bir değer edinememişse arkadaşlarının değerlerini benimsiyor. Çünkü o anda onları kendisine daha yakın hissediyor. O yüzden bir defa aile danışmanına gitmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum. Eşi gelmezse tek başına gitmesini tavsiye ediyorum. Aralarındaki iletişim ne olursa olsun kağıdı kalemi eline alsın. Samimiyetle Allah'a desin ki bir niyet tutarak sadaka versin. Ya Rabbi şimdi eşimle konuşacağım. Ondan sonra çocuklarımla konuşacağım. Ben gerçekten onları kıracak, onları incitecek, onları üzecek şeyler yapmışsam bunları fark etmek ve değiştirmek istiyorum. Ama karşılık beklemeden. Biz ne yapıyoruz? Hadi söyle diyorum. Eşi diyor ki mesela eve geldiği zaman biraz derli toplu ol. Evi ben hep dağınık görüyorum. Ev bir düzenli olsun istiyorum. İyi de sen bana güler yüz göstermiyorsun. Sen şunu yapmıyorsun. Ben niye sana bunu yapayım? Gibi karşı cevap üretmeden, kendi yanlışımıza gerekçe bulmadan, doğru bir söz varsa, doğru bir tespit varsa tamam hayatım bundan sonra daha dikkatli olacağım. Çok teşekkür ederim deyip boynuna sarılıp o zamanki onu üzdüğü davranışlarından özür dileyerek, Allah'tan af dileyerek samimiyetle kendisine düşeni yapmaya başladığında inanabilirsiniz ki bunu Allah'ın ayetlerine dayanarak söylüyorum. Allah rahmet ve merhametiyle muamele edecek, o ilişkiyi düzeltecektir.
Kesin, doğru.
Ama biz ama diyerek başlayan cümleler kuruyoruz. Ondan sonra da yaptıklarımızı savunuyoruz. Ama çocuklar da beni çok üzüyor. Ama eşim bana şunu yaptı. Ama ben çok bunaldım.
Her yapılana doğru yanlış bir gerekçe üretme durumu söz konusu değil mi?
Gerekçe üretiyoruz ama gerekçe beni haklı göstermiyor ki.
Doğru.
Benim gerekçem sadece kısa süreli karşımdakilere karşı beni savunmak için bir malzeme. Ama yersiz, ama anlamsız. Allah'ın da bir bana sevap verme, bana yardım etme gerekçesini oluşturmam lazım. Kendimi savunma gerekçesi değil, Allah'ın benim üzerimdeki tasarruflarını iyiye doğru sağlamak için ona gerekçe oluşturmam lazım bizim. Evet. Dolayısıyla kendinize zarar verme noktası ileri bir nokta. Biz Müslümanız. Allah insanın kendisine zarar vermesini istemiyor. Acilen bir danışmana gidin. Eğer danışmana gidecek paranız yoksa müftülüklerde, Allah razı olsun Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan hemen hemen her müftülükte olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum. Aile rehberlik ve irşat büroları var. Oralara gitsinler ve yardım alsınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.